Merhaba, Doktor Orhan Dalkılıç, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere Covid hastalığını ağır geçirmemenin yollarından bahsedeceğim. Bazı hastalarımız özellikle Covid'i ağır geçirmektedirler. Bunların özelliklerine baktığımız zaman bu hastalarda hipertansiyon, şeker hastalığı, ağır kilo, kalp hastalığı veya ritim bozuklukları ya da bu hastalığın immün sistemini zayıflatan bir faktörün olduğunu gördük. Özellikle bu salgın ve pandemi döneminde kendi vücudunun bir haritasını çıkartmalı. Vücudunun özelliklerini iyi bilmeli. Hem kendisi hem hekimi tarafından bunlar kayıt şeklinde bir tablo ya da bir Covid metre şeklinde bir şablon oluşturulmalı. Bu şablonda o kişinin risk faktörleri Covid açısından netleşmeli. Özellikle korunmasını, bağışıklık sistemini güçlü tutmasını, risk faktörüne göre ciddi tedavisini alarak Covid'e yakalandığında hafif geçirmenin şeklinin tedavisi belirlenerek hemen tedavisine başlatmalıdır. Özellikle omikron varyantının daha ziyade grip şeklinde şiddetli boğaz ağrısı, baş ağrısı, halsizlik gibi birazcık daha hafif şekilde semptomlarla seyretmektedir. Dolayısıyla bu kişilerin daha hafif tedavilerini yaptıktan sonra düzelmezlerse bize başvurmalarını öneririz. Sonuç olarak her zaman olduğu gibi önce sağlığımızı tedbirle koruyarak, vücudumuzu öğrenerek, hekimimizle de birlikte yakalandığımızda hafif geçirmenin aşama aşama tedavisini uygulayarak kolaylıkla Covid hastalığından kurtulabilirsiniz. Şayet omikron vakasına yakalandıysanız da hafif tedbirlerle semptomları geçirene kadar tedavi olmanızı öneririm. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.